Merhaba dostlar, Doğan'ın Tekeri kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün Kuba Superlight'ımızı ilk bakımına getirdik. İlk, ilk rodaj bakımı yapılacak. Yağı değişecek. Ee, bakalım ustamız birazdan gelecek. Ustamız geldiği zaman e, ilk rodajda bakalım neler yapacağız. Biliyorsunuz ki ilk rodaj bakımında içine kalın, normal kalın yağ koyuyorlar. Artık standart yağını koyacağız. Ee, bakalım başka eksikleri varsa onları da tamamlayacak ustamız. Ee, şu an motorun altı yüz on iki kilometrede. Ee, ilk rodaj biliyorsunuz beş yüz ile bin kilometre arasında yapılıyor. Ee, şimdi Ardeşen'e Ahmet Usta'nın yanına geldim. Burada ilk rodaj bakımını yapacağız. Birazdan e, videomuza devam ederiz dostlar. Burası Ahmet Ustam'ın dükkanı. Çağdaş Motor. Ardeşen'de e, işiniz olduğu zaman Ahmet Usta'ma gelebilirsiniz. Evet Ahmet Usta, merhaba, nasılsın?
Sağ olun abicim, hoş geldiniz.
Bu sefer farklı bir motorla geldik. Kuba Superlight'la e, ilk rodaj bakımı yapacağız.
Aynen öyle. Evet.
Neler yapacağız şimdi?
Neler yapacağız? beş kaç kilometrede abi?
Şu an altı yüz on kilometre oldu abi.
İşte periyodik beş yüz bakımını yapacağız. Yağ bakımını yaparız.
Tamam.
Ee, hava filtre aslında bakmamıza gerek yok ama gene bakarım ben.
Tamam abi.
Ee, çünkü beş yüz kilometrede filtreleri bir şey olmuyor.
Genelde pek bir şey olmuyor değil mi?
Gene bakacağım. Vidalarını kontrol edeceğim gevşemiş mi diye.
Aynen, bir bakalım ne var ne yok diye.
Zincir ayarları, balatalara, fren balataları.
Aynen, zincir biraz demin arkadaş baktı, biraz bol dedi.
Aha.
Bir de benim biliyorsun senin telefonda söylemiştim, göstergem bozuldu.
Göstergede ne vardı abi?
Ee, kilometre işliyor ama şey yok. Ee, hızı otuza kadar geliyor, otuzda duruyor.
Şu bir onun teline bakacağım. Alt e, kilometre teline, bir de şeye, e, mekanizmaya. Eğer sıkıntı yoksa gösterge saatini garantiden değiştirebiliriz abi.
Tamamdır ustam. Evet Ahmet Usta, nereden başlıyoruz şimdi?
Vallahi koltuğumuzu söktük.
İlk bakıma.
Başlıyoruz yavaş yavaş. Bismillah dedik.
Yağını değiştireceğiz herhalde değil mi?
Yağını değiştireceğiz. Ee, hava filtresine bakacağız.
O göstergeye de bakarız. Garantiden istenecekse isteriz. Ee, sol taraftaki kapağı söktük. Akümüz burada.
Tüm sigortalar burada.
Sigortalar burada.
Sigorta kutusu. Şurada E C U beyni var.
Ecumuz burada beyin olarak.
Bu yeni model motorların tamamen sistemi değişti. Karbüratörlerden çok çok daha farklı.
Bu zaten enjeksiyona geçti bunlar.
Evet.
Aynen.
Tüm modeller öyle. Bundan sonra iki bin yirmi birden sonraki ürünler çok değişti.
Bayağı değişti diyorsunuz.
Tamamen değişti.
Peki iyi mi oldu, kötü mü oldu?
Vallahi bir yönden iyi oldu, bir yönden kötü oldu.
Şimdi şunu çok soruyorlar ustam.
Ee,
Karbüratörlü mü iyidir, enjeksiyonlu mu? Hani hangisinin tamiratı, bakımı daha zordur?
şimdi şöyle bir şey.
Ben mesela bunun cihazını sipariş verdim. Yeni, yeni geliyor.
Evet.
Bir baktık olmuyor. Altından kalkamadık. Mecbur cihaz, universal bir cihaz sipariş verdim. Bayağı da bir maliyetli bir cihaz.
Arıza tespiti için mi?
Arıza, arıza tespit aynen.
He.
Bayağı da bir maliyetli cihaz o. Tüm motorlara uyumlu.
Anladım.
Herkes böyle tamirini yapamıyor enjeksiyonluların.
Evet, karbüratörün tamiri biraz daha kolay oluyor galiba.
Karbüratör daha kolay. Enjeksiyonlu biraz daha şey, e, yani profesyonel kişiler tamir edecek artık.
Anladım. E, cihazlarla geçti, elektroniğe geçti.
Aynen. Tamamen otomobil, bir otomobili, tamam, yeni model bir otomobili küçültmüşler, motosiklet yapmışlar. Yani yeni sistem böyle
Anladım. Teknoloji gelişiyor.
gelişiyor.
Şimdi sağ tarafta kapağı söküyoruz. Burada da hava filtresi var galiba, değil mi?
Hı hı. Şey iki yüzlükleri, yüz ellilikleri de vardı bunların.
iki yüzlüktü onlar. Var mıydı?
Aha. Onların kapakları şeydi, e, vida yoktu. Direkt geçmeliydi.
He, direkt geçmeyi bir de.
Biraz benzin falan görünce sıkıntılı oluyordu. Bu kapaklar daha iyi eskisine nazaran.
Anladım.
Bu alyanlı yapmaları daha sağlam aynen.
Daha sağlam yaptılar değil mi? Bu motorun ama tek bir sıkıntı bence, bak şuraları görüyor musun ustam? Çok erken daha paslanmaya başladı.
Ya onlar abi şey. Çok öyle kafaya takılacak bir nokta değil.
Değil mi? Çok erken paslandı ama sanki.
Yok yok. Yok. Mesela yağmurun altında kaldı o. Bir de görünmedi.
Ya aslında brandayla kapatıyorum ama
Yani o tür şeyler normaldir abi.
normal mi diyorsun? Çok ince şeylere takılmamak lazım.
Yani çok o kadar inceye girmeyeceğim.
Evet. Şimdi konjektör
Şu konjektör abi. Şu e, role, e, şey rolesi bu.
rolesi.
Benzin e, deposunun altındaki pompanın rolesidir bu.
Anladım. Açık mı kalmış?
Yok.
Şimdi burada hava filtresini çıkardık.
Ya ben bunu söküyorum. Çok sen çok titizsin diye söküyorum.
Aynen. Yoksa normalde bu bakımda yapılmıyor değil mi?
Normalde sökmem. He. He.
Biz şimdi
Yok, yapılması gerekiyor normalde ama beş yüz kilometrede yani içinde toz aldın. Aa, sıfır gibi hiç.
sıfır gibi değil mi?
Hı hı.
Olsun arkadaşlar, izleyiciler bilsin de hava filtresinin nerede olduğunu.
Bir de bunların filtresi ömürlük.
Ömürlük mü?
Ömür boyu kullan bu filtreyi.
Filtremiz burada dostlar.
Temizliyorsun, takıyorsun.
O yönden iyi yani.
O yönden iyi yani.
Havayla temizliyorsun.
Hava filtre değiştirme derdin yok abi.
Havayı vurduk mu temizleniyor.
Aynen öyle.
Şimdi sıra geldi yağ bakımına. Şimdi ilk çıkan yağ çapaklı çıkıyor değil mi ustam? Hani şey olduğu için.
Aynen. Rodajdaki ilk yağ. Zaten onun için beş yüz kilometre çok önemli diyoruz.
Değil mi? Biraz da ilk yağı kalın mı koyuyorlar? Öyle diyorlar.
on kırk kullanıyorum abi.
Yok hayır. Şey, fabrika herhalde ilk yağı biraz kalın koyuyormuş.
Vallahi ben öyle bir şey senden duydum ilk kez.
He.
Yok. on kırk kullanıyorum abi.
on kırk mı? Yağımızı boşalttık.
Görüyor musun şeyleri abi? Talaşları. Hı hı.
Çapaklar değil mi? Bakın filtrede çapaklar çıkıyor. İşte ilk motorun, daha yeni motorun çapakları. Onları şimdi temizleyeceğiz. Ne marka ne koyacağız usta?
Motul abi.
Motul değil mi? Önceki Mondial'e de Motul koymuştuk.
Aynen. Ben Motul'dan başka bir de Puntolan kullanıyorum ama gerek duymuyorum Puntolan bunlara. Puntolan da çok kalite.
Motul genelde iyi herhalde.
İyi.
Orası ne ya usta?
Bu da ikinci tabak. Bunun içinde mıknatıs var.
He.
O.
Bunlarda iki tane bir şey var.
Aynen.
Bizim diğer motorlarda bir tane vardı herhalde. Bunda iki tane var değil mi?
Bunda mıknatıs yok.
Bu, hmm. Mıknatıs koymamışlar mı? Yok. Normalde mıknatıs mı oluyor içlerinde?
Hı hı. Çekiyor çapakları.
Çapakları çeksin diye.
Aynen.
Çok sıkı mı? Biraz havayla içini tamamen boşaltıyoruz. Çıkan filtreleri şimdi temizleyeceğiz. Çapaklarını her şeyini temizliyoruz. Balata spreyle mi temizliyoruz?
Hı hı. Öyle çok aşırı bir talaş yok ama.
Yok değil mi?
Normal.
Birincisini oraya yandan. Genelde alttan oluyor. Bununki yandan.
Hem yandan var hem alttan.
Evet, iki tane koymuşlar.
Hepsinde var.
Önceki motorumda sadece alttan vardı.
Ha, scooter, scooterlar gibi de.
Scooterlarda sadece alttan.
Alttan var, bir de şanzıman tarafı var. Onu bilmezler genelde.
He, anladım. Bu biraz da zor yere koymuşlar ama onu.
Hı. Anahtar lokma girmiyor ya.
Evet. Peki ustam şeyi soralım şimdi. Küba'nın Mondial gibi servis ağı iyi mi? Nasıl? Parçaları
Vallahi Kuba ile Mondial'da hiçbir sıkıntı yaşamadık. Yok yok.
yaşamadık değil mi?
Memnunuz. Ya illaki ufak tefek şeyler oluyor ama.
Ya o kadar olur. O normal yani.
Müşteri memnuniyeti iyi yani.
İyi mi?
İyi.
Bilmiyorum işte, Küba'ya yeni geçtik de böyle yavaş yavaş değiştiriyoruz motorları. Mondial'de bir sıkıntı yaşamamıştık.
Bunlar, bu firmalar Türkiye devleridir. Şeyde, motosiklet konusunda.
Ya şimdi bunlar zaten hepsi Çin malı, değil mi?
Aynen.
Hepsi Çin malı. Onun için çok bir şey beklemiyoruz zaten. Şimdi yağı gösterelim Azamet Usta. Hangi yağdan koyduğumuzu bir gösterelim de. Motul'un üç bin serisinden koyuyoruz.
üç bin serisi.
on kırk yağından koyacağız.
Motorlar hani herkes tavsiye ediyor. Çünkü alt motor Honda, C B S motor. Zaten ilk çıkan şeyler motosikletler Honda. Yani çok güzel yapmıştı. Ben memnunum da şey dediler ama orijinal motoru
Çiçek gibi yağ.
motoru sürdüm, yeni bunu yaptırdım, ne farklı oldu. Her motorların da o ondan.
Ahmet Usta, bir de şunu sorayım sana. Şimdi ben e, vitesi atarken birinci vitese basınca tak diye ses geliyor. Debriyaj ayarından mıdır? Neden acaba?
Zincir bollanmıştır illaki.
Zinciri biraz, evet arkadaş da biraz önce baktı bol gibi dedi.
Hmm.
Ona bir, ona da bir bakarız da.
Yani ben öyle düşünüyorum.
Çünkü tak diye bir ses geliyor böyle ilk.
Vites atışlarında mı yapıyor?
Evet, yani ilk mesela birinci vitese başlayacağım ya, tak diye bir ses geliyor, ondan sonra geçiş yapıyor.
Tamam. Evet. Aynen. Yağ seviyesini nasıl kontrol edeceksin abi biliyor musun?
Şu an burada evet, nasıl yapacağız?
Ben sana söyleyeyim.
Söyle abicim.
Şunu tam sıkınca, tamam mı?
Tamam, sıktık.
Yağ gösterge çubuğu. Yağ gösterge çubuğu.
Tamam abi.
Sıkınca şunu, şuranın altı sıkıntı.
Nerenin?
Şu yarısı orta, ha, yani eksiltiyor demektir.
Ortanın, he, yarının altı sıkıntı. Tamam.
Şuraya kadar üst seviyeler güzel.
Normal.
Az bir şey daha fazla belki olabilir ama şu ortanın altında hiç geçmesin abi.
Peki çok fazla olması?
Ya çok fazla olması sıkıntı. Nasıl sıkıntı? Contalarda patlatma yapar.
He,
Tahliyeden yağ verir. Yani öyle çok
anladım. Çok da fazla koymanın bir anlamı yok.
yok canım. Neyse bir litre alıyor zaten bunlar.
Aynen.
Bir de şöyle bir baktın şunu sökemiyorsun.
Hı?
Şu yan şeyden bakabiliyorsun.
Evet, göstergesine.
Ee, gösterge camı var. Bunun da şu yarısı dolu olsa tam eşdeğer oluyor. Şu yarı bak. L var, H var. Şunun ortası ya da tam H seviyesi şöyle.
Evet. Tamam.
Bu yağ göstergesi bu demek.
Evet.
Anladın mı?
Anladım.
Yani şu L ile H'nin altına kesinlikle düşmeyecek. O zaman yağ eksiltiyor anlamına geliyor. Yağın az demek.
Ee, yani L'nin altına düşmesin.
Aynen.
Tamamdır.
L ile H'nin ortası iyi. H seviye.
Tamam. Ahmet Usta, asıl sıkıntımız e, birinci vitese geçince demin dedim ya, tak diye ses geliyor.
Ha.
Bir de boy, olduğu yerde boşa zor atıyorum motoru.
Zor atıyor değil mi?
Evet.
Onun, onun da şeyini söyleyeyim ben sana. Sıkıntısını.
Gerçi gezip yumuşayacak ama.
Bak. Şu bol. Yeni motorlarda normaldir bu.
Zincir, he, zinciri bol.
Zincir, zincir illaki bollama yapıyor. beş yüz bin kilometrelerde.
Tamam.
Bir de şu debriyajın çok alta kalıyor abi, tamam mı?
Evet, altta kavruyor değil mi?
Bu alta kavradığından dolayı vites geçişlerinde sorun yaşıyorsun. Bak şuranın vidası da gevşemiş. Ha.
Vidası da mı gevşemiş?
İşte onun için beş yüz kilometre bakımları
Ha, yani bu bakımda onları çözelim şimdi.
bunlar önemli işte abi.
Aynen. Sen artık bütün ayarlarını yap Ahmet Usta. Şimdi yağımızı değiştirdik. Sıra debriyaj ayarına geldi. Usta onu yapacak. Debriyaj ayarını buradan yapıyoruz değil mi?
Hı hı.
Vites de olabilir şu an.
Hayır.
Çünkü durduğu yerde boşa alamıyorum motoru.
Biraz zincir ayarı şimdi.
Zincir bol mu?
Bol bol abi, çok bol.
Normal ama değil mi bollaşması ilk motorlarda?
Normal.
Bolluk ayarını nereden yapıyoruz? Tam bunları gevşetip geri mi çekeceğiz tekeri?
Hı hı.
Orası ne yapıyor?
Bu zinciri gerginleştiriyor.
Zinciri gerginleştiriyor ha, orada. Peki bu zincir temizliğini ne zaman yapmak lazım?
Şurada zincir ayarları var. Tamam, burada önemli ama ben o ayara çok inanmıyorum.
Ha, zincir ayarları. He.
Zincirin şey, lastiğin böyle zincirle böyle göz kararı bakıp onun düzlük ayarını yap.
Yani oradaki çok değil de e, göz kararı ayarla ustalık istiyor biraz diyorsun değil mi?
Aynen. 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 Yani çok zor durumda kalınca burada
Ha odunun bir şey mi var?
zor durumda kalınca şey yaparsın. Çizgilerle de ayar yapabiliyorsun ama ben genelde şey yapıyorum.
Ama genelde
Ee, zincirin düzlüğüne bak.
tecrübemi kullanıyorum diyorsun.
Aynen.
Evet, bayağı bolmuş şimdi bayağı bir.
Baya baya.
Peki bu zincirin temizliğini ne zaman yapmam lazım?
Vallahi abi temizliğini ne zaman yapman lazım? Ben sana öyle bir kilometre söyleyemiyorum. O artık tozlu çamurlu yerlerde gezince ilk başta güzel bir yıkarsın tazikli suyla.
He. Tozu, çamuru. Tamam.
Tamam.
Bir de fırçaları var herhalde değil mi bunların?
Fırçaları da var. Zincir temizleme spreyleri var. Temizlersin, üstüne bir yağ vurursun kuruladıktan sonra bayağı getirirsin.
Evet. Bir de zincir ayarlarken buradan yapıyoruz ama bunları da gevşetmemiz mi gerekiyor?
Tabii canım.
Bunları gevşetiyoruz.
Onlar evet.
Şuradan da ayarını yapıyoruz.
Hı hı.
Şurada zincir ayarı yerleri var ama Ahmet Usta tecrübeyle ayarlamak daha iyi diyor. Göz kararıyla ayarlamak. Tabii o bizim için biraz zor bir iş. Ama zincirimiz biraz bollaşmış. Buna dikkat edelim. İlk bakımda olacak şeyler bunlar normal. Şimdi biraz zincirimizi yağlıyoruz. Gerginliğini aldık.
Öyle değil. Bilgisayar lan mecbur getiremeyiz.
Bu
O yüzden
Bu zincir ayarı, zincir gergisi, zincir temizleme dışarıdan çok basit gibi geliyor ama ben orada çok parmak koparanı gördüm.
Basit gibi geliyor ama değil. Değil, evet. Değil mi?
Tabii canım.
Yani tabii her...
Özellikle şurada, tamam mı? Şöyle adam şey yapıyor, bezle silmeye çalışıyor şunu.
He, anladım.
Yürürken şey e, lastik hareket al.
Lastik dönerken bezle.
Tabii ne yapıyor bez? Bir kilitliyor, hiç belli bile direkt parmak kopartıyor. Ben üç dört tane müşterimden <laughs> biliyorum.
Doğru diyorsun. Evet. Basit gibi gözüküyor ama basit değil.
Gözümün önünde de şahidim. Aynen.
Doğru.
Ona çok dikkat edin.
Evet. Ahmet Ustam, bu lastiklerle alakalı bir soru sorayım. Lastikler ya Çin malı olduğu zaten belli de. Hani bizi idare eder mi yani?
Eder eder abi. Bayağı götürür.
Değil mi?
Tabii canım.
Yani değişmenin bir anlamı var mı? Bir de bunlar dubleks mi şambiyelli mi?
Şamiyel abi ama dublekse çevirebiliyorsun bunları.
Şambiyelli mi bunlar?
Aha.
Ee, dubleks'e nasıl çevirebiliriz?
Şamiyel. Sadece bir sibop taksan oluyor.
Sibabını değişsek oluyor mu?
Aha. Lastik sibop. Eğer lastiğin içi dublekse yüzde doksan da dublekstir bu.
Onu He, tamam. Onu bir daha gelince bir bakalım o zaman.
Yaparız abi.
Tamamdır. Şimdi sona doğru geldik herhalde ustam. Sadece gevşeyen vidalar varsa onları kontrolü yapılacak. Bir de kilometre saatimize bakacağız. Eğer bozuksa garantiden isteteceğiz. Vidaların gevşemesi normal değil mi yani?
Normal abi.
Ahmet Ustam, bu motor hakkında genel yorumun nedir? Nasıldır? İş görür mü?
Ya abi şu ana kadar hiç sıkıntı yaşamadım ben bu konuda.
Sıkıntı yaşamadık değil mi?
Zaten sistem hep aynı abi. Eski modelle yeni model arasında çok pek bir fark yok şey motor bloğu olarak.
Değil mi?
Aynen. Sadece elektronik sistemleri değişik.
Anladım. Yani öyle bize öyle büyük sıkıntı çıkaracak bir motor değil yani.
Ateşleme sistemi, enjeksiyon sistemi. Yok yok.
Zaten çıkarsa da artık şans diyeceğiz.
Hiçbir sıkıntı yok.
Kilometreyi sayıyor. Bak, teline baktık. Tel sağlam değil mi? Dönüyor.
Aynen.
Ama saat e, saatte bir sıkıntı var galiba. Ne yapacağız şimdi Ahmet Usta?
Bunun saati garantiden isteyeceğim abi şimdi.
Garantiden isteyeceğiz saatini. Ondan sonra gelince takarız.
Bir tur
Evet, bakımlar bitti. Şimdi motoru bir test sürüşüne çıkaracak ustamız.
Abi böyle bir rolantide çalışsın geliyorum.
Tamam, rolantide çalıştıracağız. Sonra Ahmet Usta bir test sürüşüne çıkacak. Bir rolantide çalıştıralım. Ee, geri kalan bütün hava filtremizi temizledik. Zincirimiz çok bollaşmıştı. Zincirimizi yaptık. Şimdi Ahmet Usta da bir e, debriyajımız çok e, ayarsızmış. Debriyajımızı ayarladı. Şimdi bir test sürüşüne çıksın. Ondan sonra eksikler varsa bize söyler dostlar. Ahmet Ustamız şimdi bir e, tura çıkacak. Bakalım bir sıkıntı var mı? Gelince soracağız.
Evet. Motorumuzda ilk defa biri giderken görüyorum. Bir turlasın gelsin bakalım. Ahmet Usta test sürüşünü yaptı, geliyor. Bakalım bir sıkıntı var mı? Motorumuzun da şöyle gelişini görelim. Farımız güzel oldu, beyaz. Yakıştı motora. Şöyle. Var mı Ahmet Usta bir sıkıntı? Vites geçişleri falan nasıl?
Her şey yok.
Bir sıkıntı yok diyorsun. Şimdi Ahmet Ustam, e, bakımımızı yaptık. Çok teşekkür ediyorum. E, motorla ilgili bir sıkıntı var mı? Söylemek istediğim bir şey var mı?
Vallahi hiçbir sıkıntı yok.
Yok değil mi?
Yağına, bakımlarına düzenli bir şekilde geldikten sonra bir ömür kullanırsın bu motoru.
Peki bir dahaki bakıma ne zaman geleceğiz Ahmet Usta? beş yüz.
Normalde fabrikanın tavsiye ettiği kilometre iki bin beş yüz üç bin ama çok o kadar yapma yeni motora, böyle iki binlerde falan uğra abi.
Tamam, ben sana zaten uğrarım. Aynen. Tamam ustam. Bunun yağına mağına güzel baktıkça bir sıkıntı yaşamayız değil mi?
Güzel bir bakım yap. Ara bakım yapalım. Yok, hiçbir sıkıntı olmaz. Bu şekilde kullan, on beş yıl garanti veriyorum mesela.
Eyvallah. Tamamdır ustam. Teşekkür ediyoruz.
Sıkıntı yok.
Ellerine sağlık.
Eyvallah abi. Sağ olasın abi.
Eyvallah. Evet dostlar, bakımımızı yaptırdık. Çok şükür bir problem yok. Ee, buradan şimdi Ardeşen ilçesindeyiz. Ahmet Usta'nın yeri burada. Ee, buradan Hopa'ya geçeceğim. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.